Çok basit ve sizi çikolataya doyuracak bir tarif. Hadi hemen başlayalım. 1 su bardağı ılık sütün içine 1 paket yaş maya ve 1 çay bardağı toz şekeri ilave edelim. Güzelce karıştıralım ve mayanın aktifleşmesi için 7-8 dakika bekleyelim. Ve ardından 2 dolu yemek kaşığı tereyağı, 2 adet yumurta ve 1 pakette vanilin ilave edelim. Çırpma teliyle güzelce çırpıp sıvıları karıştırdıktan sonra bu karışımın içine 4,5 su bardağı un ilave edelim. Ve güzelce karıştırıp yoğuralım. Ardından 1 saat boyunca mayalanması için üzerini streç film ile kapatıp veya bir bez de olabilir, 1 saat boyunca vedalaşalım. 1 saatin ardından oldukça kabaracağını göreceksiniz. 1-2 dakika boyunca güzelce karıştırıp güzelce yoğurup havasını aldıktan sonra tezgahımızı unlayalım. Ve ilk önce elimizle daha sonra merdane ile güzelce açalım. Kesme işlemi için kalıp kullanabilirsiniz. Ben tam kalıp almaya çıkarken çaydanlığım ile göz göze geldik ve kapağının bu iş için oldukça uygun olduğunu gördüm. Gayet de güzel işini yaptı. Orta kısmı için ise külah tatlılarında kullanan demir şekillendiriciyi kullandım. İsmini tam bilmiyorum. Ama siz ufak bir bardak, fincan vesaire başka bir mutfak malzemesi de kullanabilirsiniz. Hayal gücünüzü kullanın. Kestikten, şeklini verdikten sonra yağlı kağıt serptiğimiz tepsimize hamurlarımızı dikkatli bir şekilde şeklini bozmadan alalım. Son mayalanma işlemi için yarım saat daha hamurlarla vedalaşmamız gerek. Şekli için bu oldukça önemli. Üzerini aynı şekilde temiz bir örtüyle örtüp vedalaşıyoruz. 170 derecelik fırında güzel bir renk alana kadar pişirelim. 15-20 dakika bunun için ideal olabilir ama her fırın farklı. Bana kalırsa dakikaya bakmayın. İstediğimiz renge ulaştıktan sonra hemen altını kapatın. Fırından çıkarttıktan sonra da soğumaya bırakalım. Sıra geldi bandıracağımız çikolataların hazırlığına. Yarım paket kremayı bir tencereye boşaltalım. Kaynama noktasına ulaşıp ulaşmama arasındaki noktada altını kapatalım. 3 paket beyaz çikolatamızı içine aktarıp güzelce karıştıralım. Soğuduktan sonra bu karışımı çoğu şeyde kullanabilirsiniz. Eğer katı olduysa biraz daha krema ekleyip kıvamını açabilirsiniz. Fazla geldiyse dolapta saklayıp başka tariflerde de kullanabilirsiniz. Sütlü çikolata için de aynısını yapabilirsiniz. Krema oranını bir miktar daha aktarabilirsiniz. Son olarak frambuaz sosun yapımından da bahsedelim. Çok basit. Hatta ben bunu bu tarifte yapmadım. Hatırlarsınız traliçe tarifimiz vardı. Orada fazla fazla yaptığımız için derin dondurucuya kaldırmıştım. Onu çözdürüp kullandım ama ben yine de sizin için tarifini vereyim. 2 yemek kaşığı mısır nişastası, buğday nişastası da olur, hiç sorun değil. 1 su bardağı su, 350 gram frambuaz, ben Migros'tan aldım ve 5 yemek kaşığı toz şekeri ve saydığımız tüm malzemeleri tencereye alıp 10-15 dakika boyunca kaynatalım. Kaynadıktan sonra hafif soğuduktan sonra süzgecimiz erimesin, plastikse demirse hemen de süzebilirsiniz. Bir süzgeçten geçirelim. Bunu da tüm tatlılarda kullanabilirsiniz. Tadı oldukça muazzam. <laughs> Tatlılarımızın hepsini zaten bandırdık. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. En hoş kısmı da bu kısım, süsleme kısmı. Çok eğlenceli. Ben BİM'den, Migros'tan aldığım süslemeleri kullandım. Oldukça ucuz zaten, çocukluğumuzdan beri hep bildiğimiz süslemeler. Eti puf. <laughs> Bu tatlımızın yanına bir bardak sütümüzü de koyduktan sonra her şey hazır. Hepinize afiyet, bal, şeker olsun. Sağlıcakla kalın.